Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli arkadaşlar, size bugün Antalya'ya geldiğinizde özellikle de gelmeniz gereken, görmeniz gereken güzel bir yer göstereceğim. Eminim bu video hepiniz seversiniz. Hepiniz bu videoda bir şeyler bulabilirsiniz. Türkiye'mizin her yeri güzel arkadaşlar. Özellikle de Antalya. Antalya turizmin incisi arkadaşlar. Antalya çok güzel, çok değerli bir yer. Tabii ki değerini bilenlere, biliyorsunuz bizim insanımızın bu çöp yığınlarını atmasını anlamak mümkün bile değil. Yani hani affedersiniz, öküz olsa, öküz olsa ahıra bir çeki düzen verir. Ne diyeyim yani, insanlar evet haklı söylüyorlar. Bu çöp yığınları hakkında bir sürü şeyler söylüyorlar. Haklı söylüyorlar. Yani domuz domuz gibi bir insanlarımız var. Ne yapalım? Atıyor bu namussuzlar bunları. Yapacak bir şey yok. Değerli arkadaşlar, moralinizi bozmak istemiyorum. Moralinizi bozmak istemiyorum. Hadi gidelim, ben size çok güzel bir yeri göstereyim. Arkadaşlar, burası Masa Dağı diye geçer. Mazi diye biz söyleriz arkadaşlar arasında. Masa Dağı derler buraya. Buradan Antalya'nın her bir noktasını görmek mümkün. Antalya'nın her bir köşesini görebilirsiniz. Antalya'nın bütün güzelliklerini görebilirsiniz. Denizi görebilirsiniz. Limanı, Konyaaltı'nı, Muratpaşa'yı, Kepez'i, her şeyi, Aksu'yu, havalimanını, her şeyi görebilirsiniz. Hadi gidelim, göstereyim biraz arkadaşlar. Önce nasıl gelebilirsiniz, etrafı nasıl görebilirsiniz, ben size bir anlatayım burayı. Arkadaşlar, burası Masa Dağı'nın parkı. Siz zaten havalimanına, şurada uçaklar iniyor zaten, görürsünüz biraz sonra. Siz zaten dışarıda bir yerlerde olduğunuz zaman bu dağı görüyorsunuz. Özellikle otogar kavşağında, ne bileyim ben, Konyaaltı'nın belirli bölgelerinde, Muratpaşa'da her yeri burayı görüyorsunuz. Bu dağı görebiliyorsunuz. Bu dağın üzerine yapılmış Barış Manço Bulvarı vardır. Şurada arkadaşlar, şurada Barış Manço Bulvarı. Google üzerinden zaten Google Map'a yazdığınız zaman sizi buraya getirir. Masa Dağı diye yazarsanız sizi buraya getirecektir. Şimdi şöyle bir şuradan başlayayım arkadaşlar. Şuradan şöylece, burası çok güzel bir park alanı. Çok güzel. Burada cumartesi pazar havanın sıcak olduğu dönemlerde buraya gelip dinlenebilirsiniz. Burası serin oluyor. Rüzgar esiyor. Bakın insanlar orada piknik falan yapıyorlar. Mangal yakmak yasak. No. Bizim insanlarımız dinlemiyorlar. <laughs> Mangalı da yakıyorlar, şeyi de yapıyorlar. Havalimanı nerede arkadaşlar? Şimdi şöyle biraz yakınlaştırayım. Görüyor musunuz? Şurası havalimanı. Şöyle bakın, uçakların inip kalktığı yer orası. Denizi görüyorsunuz.
Biraz daha yakınlaştırsam görüntü bozulur mu acaba bilmiyorum. Şurada zaten şeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Şu Expo. Şurası Expo'yu görüyorsunuz zaten. Expo'nun kafasını görüyorsunuz. Serik yoludur orası. Biraz sonra bu uçak iner. Ah, iniyor zaten bir tanesi. Görüyor musunuz uçağı? Askeri bu uçak sanırım o. Şu şekilde iniyor. Şimdi biraz sonra şöyle inecek arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım biraz daha. Görüyor musunuz? Uçak iniyor şu an. Havalimanını görüyoruz arkadaşlar. Uçak inmek üzere, tekerlek koyuyor. Antalya'ya hoş geldiniz. Biraz sonra tekerlekleri yere inecek. Her neyse. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz yeşil yer. Burası pazar pazar arkadaşlar. Bizim eve de yakın burası. Ben genelde buraya da geliyorum. Önünde çok güzel bir camimiz var. Çok güzel yapıda bir camimiz var. Burada insanların tanıdık olan yerler. Şu sarı binalar arkadaşlar TOKİ yapıtları. Şu yeşil olan şu bina şurası. Orası Kepez Devlet Hastanesi. Hadi şöyle gidelim biraz. Daha güzel şeyleri de göstereyim ben size. Basketbol sahası var burada arkadaşlar. Burada kalan çocuklar genelde biraz şanslılar. Zamanında buradaki evler 3-5 kuruştu arkadaşlar. Ben Rus kanalında video yayınlarken insanlardan buradan ev almalarını, arsa almalarını söylemiştim. Yani önermiştim. O zaman bir Türk kanalım yoktu. Buradan zamanında arsa alanlar şu an çok büyük, çok büyük kazançlar elde ettiler. O zaman cebimizde para yoktu. Biz yapamadık. Görüyor musunuz? Şöyle bir parkımız var. Gençler burada oturuyorlar. İşte insanlar kahvaltılık şeylerini buraya getirip termoslarla kahvaltılarını yapabilirler. Yapıyorlardı zaten. Siz gece olduğu zaman burada zaten adım atacak yer bulamazsınız. Çok popüler bir yer burası. Şöyle insanları rahatsız etmeden size şöyle güzel videolar çekeyim. Arkadaşlar özellikle Avrupa'dan gelen Türklerimiz var burada.
Şöyle bir göstereyim. Şu dairelerin tanesi şu an arkadaşlar 10 milyonun üzerinde.
Baba, bağlanabilirim mi? Ya oluyordu bize.
Bir mescit, ufak bir cami, namaz ihtiyacını burada insanlar görebiliyorlar. Burası belediyenin arkadaşlar. Büyükşehir Belediyesi'nin bir yeri. <clears throat> Vakıf işletmesi diyor. Belediyeler genelde buraları kiraya veriyorlar arkadaşlar. Fiyatları uygun olarak tutuyorlar. Lakin belediye belli bir dönemden sonra kiraya verdikleri yerleri kiraya veriyorlar. Ve fiyatlar bir anda uçup gidiyor. Önceden burada çalışanların üzerinde Büyükşehir Belediyesi formaları vardı. Şimdi onlar yok. Ne yazık ki. Çünkü neden? Kiraya verdi belediye. Çıktı işin içinden. Birilerinin cebi doldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Her yer dolu. Video çekecek öyle bir yerimiz yok. Arkadaşlar şu siyah yapı Mark Antalya. Antalya'nın en popüler yeri Mark Antalya. Şöyle bir bakarsanız eğer deniz kenarı, Konyaaltı, şurası Luna Park. Biraz ileri gideceğim, daha da güzel göstereyim size orayı. Mükemmel bir ortam. Her şeyi görebiliyorsunuz burada. Şöyle daha sakin bir yere gidip güzel daha video çekeyim. İşte arkadaşlar burası Büyükşehir Belediyesi'nin de vermiş demek ki kiraya. Vakıf adı altında birilerine kiraya veriyorlar.
Yok yok, ben gelirim şimdi.
Yani anlamak mümkün değil. Neyse. Önceden biz buraya çıkıyorduk arkadaşlar böyle. Otelde çalışıyordum ben daha önceden. Şimdi oteli de göstereyim size. Bakın karşım benim Konyaaltı. Eskiden arkadaşlarla falan gelirdik buraya. Çaydanlık çay söylerdik. Dinlenirdik. Her şeyimiz iyiydi. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz taraf Konyaaltı. İşte burada Konyaaltı'nı görebilirsiniz. Her yerini. Konyaaltı'nın da köyleri var arkadaşlar. Şu ileride görmüş olduğunuz şeyler köyleri. Şu dağların içlerinde de köyler var. Konyaaltı öyle ufak bir yer değil.
Deniz mükemmel görünüyor buradan. Harikulade. Markantalya ve etrafı. Şöyle güzellikler. Arkadaşlar şuradaki evlerin genelde birçoğu gecekondu. Gecekondu dediğimiz sistem hala devam ediyor. Bunlar 30-40 senelik evler. Zamanında işte devlet sahip çıkmamış. Herkes buraya gelmiş. Gecekondu yapmışlar. Sonra 4B diye bir şey çıkarttılar. Millet vergisini ödedi. Yarım tapu diye bir şey çıkarttılar. Onu aldılar. Ama tam tapu sahibi değiller bunlar. Genelde işte buralara el koyuyorlar, yıkıyorlar, binalar yapıyorlar. Yani tapusu olanlar da var, yok değil. Yani şu aşağıdaki evler genelde hepsi gecekonduydu. Şuralar tüm gecekonduydu. Hepsini gördünüz mü? Koskocaman binalarla doldurdular. Genelde bu taraflara hani dişli kuvvetli kişiler işlem yapıyor. Bir garip fakir fukara iş yapamaz tabii ki burada. Şu görmüş olduğunuz yer arkadaşlar Kepez Kaymakamlığı'nın önü. Şu binanın olduğu yer. Bakın şurası Kepez Kaymakamlığı. Şu büyük binanın tam önü Kepez Kaymakamlığı. Burada Tapu Kadastro var. Nüfus Müdürlüğü var. Kaymakamlık burada. Polis binası yan tarafı. Yani aynı bina diye denebilir. Polis binası var orada da. İşte şöyle biraz gittiğimizde öğretmen evlerini görebiliyorsunuz. İleride yapılmış daha büyük devlet konutlarını görebiliyorsunuz. Şu mavi olan yerler arkadaşlar genelde devlet görevlilerinin durduğu yerler. Hani bu Vakıflar Genel Müdürlüğü'dür, ne bileyim ben askerdir, polistir, doktordur, bilmem yani devletin üst düzeyi diyeyim artık. Bu evlerde oturuyorlar. Şu mavi evler genelde 3+1, 4+1'dir. En az 200 metrekaredir arkadaşlar. Orada bir tanıdık oturuyordu çünkü ben bir misafirliğe gitmiştim. Gözlerim inanıldı. Burada arkadaşlar mükemmel bir yer burası. Gerçekten çok güzel bir yer. Hani gökyüzünde şöyle bir gösterecek olursam, yani Antalya'nın üzerinden güneş hiç eksilmiyor. Aynı bir lamba gibi yanıyor orada. İnsanlar mutlu, huzurlu. Burada daha önce bir park yoktu arkadaşlar. Burada daha önce burası bir dağ başı gibi bir yerdi. Daha önceden video çekmiştim ben size, hatırlıyor musunuz? Herkes çöp deryası demişti. İlk video çektiğim yer. Burası da öyle bir yerde. Ama sonra burayı düzelttiler, güzelleştirdiler. Mükemmelleştirdiler. Belediye yaptı.
Şöyle biraz ilerleyeyim. Arkadaşlar burada gece bitkisi var. Gece bitkisi öyle güzel bir kokusu var ki onun. Böyle resmen size aşık ediyor kendine. Öyle bir kokusu var ki mükemmel bir şey. Gece bitkisi diyorlar onun adına. Bakın buralarda kahveydi. Buralarda kapattılar. Belediye genelde orayı tutuyordu. Bunları da kiraya veriyordu. Buraları ne yazık ki kapattılar. Çünkü arkadaşlar burası Barış Manço Bulvarı. Çok büyük bir alan. Çok büyük bir alan. Gerçekten büyük bir alan. Hani öyle ufak tefek bir yer değil burası. Burada da şu an en az diyorum size 30-40 bin kişi yaşardır. Bütün evler site şeklinde burada. Buradan da aşağıya yol gidiyor. Buradan gecekonduların arasından da aşağı inebilirsiniz. Benim geldiğim yol var aşağıda ana yol. Oradan da inebilirsiniz. Her şekilde gidebilirsiniz. Yani buraya çıkmak insanın biraz ruhunu açıyor arkadaşlar. Biz onun için çıkıyoruz buraya. Hani dertten, kederden, problemden biraz uzaklaşmak adına. Yani mükemmel bir yer. Öneririm arkadaşlar, Antalya'ya geldiğinizde mutlaka ve mutlaka buraya gelin. Gemileri görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Umarım görüntü güzel çıkıyordur. Harikulade bir yer arkadaşlar. Şöyle. Yani telefon daha da yakınlaştırıyor da. Ya, görüntüyü bozmak istemiyorum açıkçası. Çok güzel bir ortam. Öneririm arkadaşlar, kesinlikle Antalya'ya geldiğinizde buraya gelin. Değerli arkadaşlar, Antalya'ya geldiğinizde özellikle de gelmenizi istediğim bir yer de burası. Masa Dağı diye geçer burası. Google'a zaten yazdığınız zaten Masa Dağı diye. Buraya gelip burada bu kafeden çaydanlık çay siparişi verebilirsiniz. Bakın gördünüz mü, insanlar vermişler. Çaydanlık çay siparişi verebilirsiniz. Çekirdektir, bilmem nedir. Şunlar bunlar çöp poşeti de veriyorlar. Onların için atabilirsiniz her şeyinizi. Yani çok güzel bir ortam burası. İyi bir ortam. Öneririm arkadaşlar. Hani ne diyebilirim ki? Güzellikleri göstermeye çalışıyorum size. Eminim bir şeyler başarıyorumdur. Kanala abone olun arkadaşlar. Kimse abone olmak istemiyor. Bilmiyorum. Abonelik bedava. <laughs> Paralı falan değil. Bedava bir aboneliğimiz var. Lütfen abone olun. Görüşmek üzere değerli arkadaşlar.